Bravo sana, helal olsun.
Boşanmaya geldim. Çünkü herkes beni <clears throat> mal gözü etti, tamam mı?
Tamam.
Beni herkes tapu için bıraktı zannediyor.
Sen sana şunu söylüyorum. 5 yıl önce 70 yaşındaki adamla evlendin.
Muzaffer Bey, evlenmeseydiniz bunu söylemenize izin vermiyor.
Araba vaat etti. Araba vaat etti sana. Ev vaat etti. Adam niye seni dışarı koydu madem malda gözün yok? Tekrar adamın evine gitti Esra Hanım. Boşandıktan sonra bu gördüğün zat.
Muzaffer Bey, siz
Siz böyle bir kadını
Ha.
bunu ne zaman
niye sevdiniz?
Bu gördüğünüz zat.
öğrendiniz? Muzaffer
Melek bu saatten sonra asla barışmıyorum.
öğrendiniz mi?
Boşanalım. Sen busun.
Boşanalım tamam.
Siz de
Asla boşanacağım.
Boşanalım. Ben boşanmak için
busunuz ama.
Asla.
Siz de busunuz o zaman.
geldim zaten. Ben
Yok, ben
Muzaffer
boşanmak için
asla
Bey,
geldim zaten.
asla barışmıyorum.
Muzaffer Bey, bu hanımefendinin evlendiğiniz zaman daha önceki ilişkisini biliyor muydunuz?
Biliyordu, biliyordu.
Bunu size kim anlattı?
Çocuklarına da söylemedi, biliyordu.
Bunu size kim anlattı?
Ben anlattım.
Malda gözü yok ya ablacığım.
Muzaffer Bey, bunu size kim
Sevim
Ben
anlattı?
anlattı.
anlattım.
Sen bunun üzerine gidip bu kadınla nikah masasına oturdun mu?
Ben anlattım. Ben yalan söylemedim.
Ben dedim ki ben o zaman gerçek yüzünü tanımıyordum ablacığım.
Oturdun mu? Madem mal avcısı, Muzaffer Beyciğim, madem bir avcı, mal peşinde koşan bir kadın, niye oturdun kardeşim?
Tanımıyordum. Tanımıyordum.
Başka birini bulsaydın kendine.
Ben anlattım ona.
Ben dedim temiz bir sayfa açayım dedim. Geçmişi beni ilgilendirmez dedim.
Yani o zaman temiz sayfadan devam edeceksiniz.
Esra Hanım.
Dönüp dönüp eskileri onları böyle yapıştırıp işinize geldiği zaman açmayacaksınız.
Ama burada şu var.
Temiz sayfa dediğiniz yeni sayfadır, yeni kitaptır.
İlk gün şeyi
Sevim Hanım,
Efendim.
söyledi Esra Hanım, kendisiyle çelişiyor. Siz buraya oturdunuz ne dediniz? Esra Hanım diğer ikinci <clears throat> evlilikler gibi değil. Benden altın istemedi, bilezik istemedi.
şimdi onu soracağım.
Sevim Hanım çok tok gözlü bir kadındır.
Efendim.
Bugün de farklı söylüyorsunuz. Demek ki sizi kızdırınca siz insanları rencide edebiliyorsunuz Muzaffer Bey.
Sevim Hanım, bak o Sevim Hanım'ın yorulduğu da bu.
Kendinizle çelişiyorsunuz.
Bir anda Sevim istediğini yapmadı, hemen Sevim'le ilgili döndü, bombayı patlattı.
İşte sevgisi bu kadar işte.
Hep bunu mu yaşadınız?
Sevgisi bu kadar. Bir insana kötülük yaptı dene derler.
Beni yordun, yordun Sevim.
Demek ki hiç sevmiyor beni.
Beni yordun.
Demek ki sevgisi yalan, sahte.
Beni yordun.
Ben evet evlendim.
70 Esra ablacığım, 70 günden beri peşinde dolaşıyorum topal ayağımla, yalvarıyorum.
Evet ben evlendim.
Gel eve diyorum, akşamları gel, gündüzün çocukların yanında kal. Akşamları gel, yordun beni diyorum Sevim. Kaftanın başına çıktı, indiremiyorum ablacığım.
Kaftanın başına niye çıktı?
Demek ki benden korktu kaçtı oraya.
Sizden uzaklaşmak için çok çeşitli sebepleri var. Bu nedenlere sığınıyor. Dönersem yine bu olacak.
Gene bu tapu meselesi.
Dönersem...
Hayır, tapu değil.
Sevim Hanım, Türkiye'nin huzurunda da sorayım.
Ben tapu mapu değil.
Hem de tüm
Ben baskıdan korktuğum için dönmedim ona. Baskıdan korktuğum için.
iddialara cevap verin. Muzaffer Bey tapuyu sizin üzerinize yapsaydı, evin yarısını size verseydi geri döner miydiniz?
Dönmezdim. Asla dönmezdim. Ben bu baskının altında duramazdım çünkü.
Tamam.
Biraz önce söylediği yine sizi incitti mi?
İncitti.
Siz Muzaffer Bey'i tüm yaşananlara rağmen seviyor muydunuz?
Seviyordum.
Her şeye rağmen.
Evet.
Bu sevgiyi ne zaman söküp aldı içinizden?
Tapu için beni bıraktı dedi. Maaşım bire indi dedi. Bıraktı dedi. Doğruları söylemediği için bitti.
Yayındaki söylediği o cümlelerden dolayı mı sevginiz bitti?
Evet. Evet.
Bu arada bu küslük döneminde ara ara buluşup yemekler yemişsiniz.
Evet. Küs değildik ki biz. Eve geldim ben küsüdüm. Tamam barışacaktık. Bir şans verecektim ben ona. Sonra bu tapu işi de çıkınca ben inada bindirdim işi. Dedim benim arkamdan kuyu kazdıysa madem bu adama güven olmaz dedim. Biraz da oğlunun iş yüzünü öğrensin diye yaptım. Benim derdim zorum tapu değil. Çocuklarına güvenmesin. Tamam mı? Bu devirde çocuklara güven olmaz.
Aa, yapmayın Allah aşkına, İnsan çocuğuna, anasına, babasına güvenemeyince kime güvenecek?
Heh.
3 gün önce tanıdığı birine mi güvenecek?
Esra Hanım çok çocuk var. Çok çocuk var. Babasının tapusunu elinden alıyor.
Hı hı.
Sokağa atıyor. Görüyoruz. Huzur evlerine atıyor. Sağ iken tapuyu vermesi çok saçma.
Yani şunu söyleyebilirsiniz, İnsanın her zaman kafasında bir soru işareti, hayat boyu ve ölene kadar orada yaşayacağının garantisi olmalı.
Evet.
Ama bir de yıllarca yapmış olduğumuz her şeyi zaten çocuklarımız için yapıyoruz ya.
Evet.
Vicdanlı çocuklar yetiştirdiysek, yetiştirdiğimiz kadar da vicdanları olacaktır.
Evet.
Eğer biz çocuklara vicdansızlık yaptığımızda ve onları öyle büyüttüğümüzde yetişkin olduklarında da ondan vicdan bekleyemeyiz. Çünkü öğrettiğin o kadar.
Esra Hanım bana o zaman tapum var, evim var demeyecekti baştan. Doğruyu söyleyecekti. Oğluma vereceğim ben deseydi ben bu işe kalkışmazdım.
Bakın bu konuda haklısınız.
Ben senden önce verdim tapuyu.
Ben kalkışmazdım.
Esra abla bundan önce verdim tapuyu.
Ben mantık bu.
Ölene kadar duracağız dedim.
Bunu ispatlar mısınız ona?
Sevim ölene kadar duracağız dedim bu evde.
Ben kaç yaşındayım? Ben aşk evliliği yapacak yaşı geçtim.
Bu evde ölene kadar ben ölürsem maaşımı alıp yiyeceğim dedim.
Ben rahat.
Bu evde oturacaksın, kimse seni çıkaramaz dedim. Yalvardım.
Bunu söyledi mi?
Kim çıkaramayacak? Kim çıkaramayacak?
Kimse senin o evden çıkaramaz.
Ben önceki gün senin oğlunu arıyorum. Diyorum ki bak babanı ATV'ye çıkmasın. Babanı ikna et demek için senin oğlun 2-3 kere telefonu yüzüme kapattı.
Yani buraya çıktım mı günah keçisi mi oldum? Ben aşkımın peşinde düştüm ya.
Yani
Sen beni anlamıyorsun ki.
o oğlan mı? O evlat mı beni bakacaktı?
Sana ne bakacak? Senin maaşın var. Allah'tan başka sana kimse bakmaz.
Onun için kimseye güvenmiyorum ben.
Maaşını alıp oturacaktın o evde.
Peki size de bir imada bulundu. Şimdi hatırladım. Siz dediniz ki Sevim, Sevim o arkadaşların sana bakmaz. Seni beslemez. Aşk burada, her şey burada, garanti burada dedin.
Evet dedim ablacığım.
Kimi ima ettiniz?
Yani kimlere hedef aldınız?
Yani
Benim bir iki bu komşum var ya, ben kimseyle komşuluğa gitmeyeceğim. Kahve içmeyeceğim. Sizin hiçbir kadının oturup da kahve içecek bir bayan arkadaşı yok mu Esra Hanım?
ya geldin 100.000 sefer kahve içtin arkadaşlarına. 100.000 sefer Esra abla.
Efendim?
Esra abla.
Bir komşun yok mu kahve içmeye gitmeye?
Ay bir kere kadınların, şimdi kadınların bu konuda kısıtlanması, ev içerisinde sürekli evde olan insanın kısıtlanması hapishane gibi bir şey.
Herkes gidebilir. He. Herkes akıl mı veriyor o zaman?
Gideceksin de, geleceksin de, oturacaksın da.
Asla öyle bir şey yapmadım Esra abla. Asla. Asla öyle bir şey yapmadım. Bu diktatör bir kadın.
Kim?
Kafasına koyduğunu yapar bu.
Diktatör mü?
Evet.
Vay Sevim Hanım.
Yeminle söylüyorum ya. Ben boşuna konuşuyorum. Bu ben anneme gideceğim dedi. Güle güle gider. Akşam gel derim Sevim. Kızıma gideceğim. Gider. Burada beni gözden çıkardığı için, beni aşağılamak için
Hayır dersen.
Ben
benden
Al suyunu.
aşağılamıyorum, doğruları söyledim.
vazgeçmiş.
Unutmuş mu seni?
Siz
Evet.
O gözlerine baktığında Muzaffer'i görüyor musun gözlerinde?
gece izin alırsa gidebilir diyorsunuz.
Ablacığım dün 200 lirayla beni vurdu ya burada.
Sevim'in. Tamam Muzaffer abi. Sevim Hanım'ın gözlerine baktığında Muzaffer'i görüyor musun? Bak gözlerine.
Ya beni çok seviyor ya. Ben de onu seviyorum ablacığım ya.
O gözlerde hala Muzaffer var mı?
Seven insan incitmezdi eşini. Seven insan bağırıp da sen eşyalardan değersizsin demezdi.
Ya eşyalar boş ver. Onları hepsini at. Çöp at onları.
Sen kaç kere dedin Muzaffer, sen kaç kere dedin bu bacağımı iyilesin seni boşayacağım, bu çocuklarla olmayacak dedin kaç kere bana. Biri gitmese biri geliyor, biri gitmese biri geliyor, bıktım bu çocuklardan dedin. Kaç kere dedin, kaç kere dedin, kaç kere dedin,
Yazıklar olsun Sevim sana. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun bak bu lafları yazıklar olsun sana.
kaç kere dedin.
Başka bir şey demiyorum.
Boşanalım bitsin, ben boşanmak istiyorum.
Esra abla bizi boşar mısın?
Evet.
Bu kadın kafaya koymuş.
Boşanmak istiyorum.
Sevim Hanım da şey bir kadın. Yani şey böyle ne?
Hafife alınacak bir kadın değil ablacığım ya.
Otoriter bir kadın.
Otoriter bir kadın o.
Kendi kuralları olan bir kadın.
Kuralları var.
Ama ben karşımdaki kadını kırgın görüyorum.
Ya biraz kırdım evet kabul ediyorum ama 100.000 sefer özür diledim. Bir daha bundan sonra bunlar yaşanmayacak dedim.
Ya bir insan 100 kere kırılır da 100 kere özür dilenir mi ya? Benim halim ne olacak? Ben psikiyatri ilaçları kullanıyorum ya. Seninle evlendim, psikiyatri ilaçları kullanıyorum ben ya. Ben psikiyatri ilaçları bilmiyordum ya.
Ya sen bana geldiğinde zaten hastaydın Sevim, bana geldiğinde hastaydın.
Ne hastası ya?
Bel ağrısı, şu ağrısı.
Ne hastası ya?
Ben 2 hafta içinde şey yaptım Esra ablacığım.
Beni hasta ettin baskılarıyla ya.
Resmi nikah yaptım ki bir an önce doktorlara şuraya buraya gözüne gözlükler.
Ya ben yeşil kartına gidiyordum zaten. Senin yeşil sigortanla ben ne sigortanın ne ihtiyacım yok. Devletin beni bakıyor. Yeşil kartım vardı benim.
Devletin bakıyordu, sana mı ihtiyacım var diyor.
He bana ihtiyacı yokmuş ya zaten. Ne yapayım ya?
Mesela arkadaşları gelebilir mi?
Dün tabii ki gelir ablacığım.
Çocukları bundan sonra istediği zaman anne ona söyleyin.
Tabii ki gelebilir.
Bak kırdığını onları eleştiriyor sizi.
Sevim. Bak prensesim.
Söz verin.
Esra Hanım ben istemiyorum. Ben avukata dilekçe verin, ben boşanacağım.
Yani prensesim dedi.
Ben yıprandım iyice. Ben daha yıpranmak istemiyorum. Ben sadece buraya tapu için bırakmadığımı ve o sakat kaldığı için de bırakmadığımı, parasız kaldığı için de bırakmadığımı
Prensesim dedi.
Avukat hanım, ben oğluma evi verdim, nasıl alabilirim onu bana bir izah eder misin?
cümle aleme duyurmak için geldim.
Ay onu şimdi 5 saat.
Şimdi
Nereye başvurmam gerekiyor?
o oğlunuzla sizin aranızda olan bir şey ama siz ilk yayına katıldığınızda Sevim Hanım'a yönelik şunu söylediniz. Benim oğlum benimle hayat geçiren, işte halk arasında üvey anne deniliyor ama eşimi asla sokakta bırakmayacak.
Evet. Bırakmaz, asla bırakmaz.
Ha, bunu söylüyorsanız oğlunuz size ister tapuyu verir, isterse Sevim Hanım'a ölünceye kadar burada yaşaması noktasında giderseniz intifa hakkı verir. Bu bu kadar basit. Yani oğlunuza siz seslenin, canlı yayına bağlansın. Eğer sorun buysa bak siz artık ikinci baharı yaşıyorsunuz. İkinci baharda da bunlar olmaz ya.
Evet.
İstemiyorum Esra Hanım, istemiyorum ben.
Tamam, istemiyorsan.
Ben ikinci bahar yaşamadım.
Yaşamak istediniz mi?
İstedim.
Muzaffer Bey'le evlilik yaparken umut ettiğiniz, hayalini kurduğunuz ilişki, aile, ev, yuva nasıldı?
Çocuklarımla hep bir arada, onun çocuklarıyla hep bir arada, mutlu ve mesut, aile bir baba anne gibi davranmasını isterdim, baba gibi davranmasını isterdim. Bırak babayı amca gibi bile davranmadı.
Çocuklarının bir abisi olmasını isterdin. Hani böyle
Evet, büyüğü olarak bir büyük olarak olsun isterdim. Benim arkamda bir eş olsun isterdim. Benim çocuklarıma ağladığım zaman ağlasın isterdim. Benim çocuklarımın suçlarını örtsün isterdim.
Ağladım.
Benim çocuklarımı öyle yine kabul etmesini isterdim.
Ağladım. Kadir kaza geçirdi, sabaha kadar ağladım ben. Sen benim oğlum geldi arabasıyla bunu hastaneye götürdü.
Benim çocuğum kaza geçirdi, dedi ki benim çocuğum, senin çocuğun dedi seni niye arıyor dedi.
Ablacığım. Bu
Gitsin babasını arasın dedi. Bıktım sizden dedi bana. Bıktım. Ben de dedim ki ben annesiyim tabii ki beni arayacak dedi. Bıktım dedi, bıktım.
evlilik yapma amacınız neydi? Ben Muzaffer Bey için söylemiyorum.
Bu muydu? Bu muydu evlilik?
Yani evlilik yapmak gibi bir isteğiniz var. Sizi bu evlilik kararını iten nedir? Bugün Muzaffer Bey olmasa belki başka biriyle olacaktı.
evet.
Benim oğlum kaza geçirdi. Benim çocuğum, oğlumun yanında bir gece kalamadım ben hastanede. Ben onu 14 gün baktım, bacağı kırıldı hastanede. Kimse gelip yanında durmadı.
Doğru.
Hiç kimse gelmedi. Hiç kimse
Doğru.
Çocukları mı gelmedi?
gelmedi.
Doğru. Sevim baktı bana, ben burada dedim ya.
Ben baktım ona ama ben çocuğumu bakamadım. Benim çocuğum 4 gün hastanede yattı.
Senin
Eller baktı benim çocuğumu.
belin ağrıyordu, orada kalamadın sen.
Gidemezsin dedi, kalamazsın dedi.
Hayır hayır, belim ağrıyor dedin Sevim, kalamadım.
Kalamazsın dedi, babası kalsın dedi bana.
Muhammed Ali kalsın dedi.
Kalırsan dedi gelme bu eve dedi bana.
Ya yolu yokuşa sürme Sevim lütfen ya.
Hepsi üst üste geldi. Hepsi üst üste geldi.
Bu arada
Yolu yokuşa sürme ya.
yani insanın evlilik arayışının olması bir yuva özlemi, iki kendini güvende hissetme ihtiyacı da olabilir. Ama bu evlilik içerisinde Muzaffer amcanın da hani yapmış olduğu şeyler var. Yani size vermiş olduğu maddi ve manevi destekler de var.
Bana maddi ve manevi destek vermedi Muzaffer.
Ama dediniz ya 3000 lira verdi diye.
Tamam, verdi. Onu da 60 gram mihire sayar ya da geri öderim ben ona.
Yok
60 gram
Hayır hayır, ben siz
helali hoş olsun.
mihir yapacaktı bana.
verin diye söylemiyorum. Bu evlilik yaparken, ablacığım bu evlilik yaparken bir anlaşma mıydı bana aylık 3000 TL öde diye?
Bana ettiklerine saysın ya da geri veririm.
Yoksa Muzaffer Bey bunu hediye olarak mı verdi size?
Yok, o dedi ki,
Hediye olarak mı veriyordu?
o dedi ki ben sana dedi her ay başı çalıştığım müddetçe 3000 lira vereceğim dedi.
Hı hı.
Biriktir, ister araba al, ister dedi ne alırsan al, ister de bilezik yap, altın yap kendine dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ben de gittim ödedim. Sonra gelmedi. Olsun.
Bunu hediye olarak veriyordunuz siz.
Yine sözünde durdu. Allah razı olsun. Sözünde durdu, verdi.
Hayır yani bunu hediye olarak veriyordunuz değil mi?
Ha. Hediye olarak verdi. Evet.
Evlilik başında bunun anlaşması oldu mu onu merak ettim.
Yok, anlaşma falan yapmadık.
Yok hiç öyle bir şey olmadı. Yok hiçbir şey.
Ben
Hı hı.
Benden bir iğne istemedi Sevim Hanım. Asla bir iğne istemedi. Sonradan bu problemler çıktı, o beni yıktı.
Hı hı.
Baştan isteseydi Esra abla.
verdi, verdi. Söz verdi, verdi. Söz verdiğini yapar.
Sözünde durur mu?
Durur.
Hı hı. Başka hangi konuda iyidir?
Söz verdiği verdi. Evine barkına iyi bakar ama bir gün benden başka bir kadın olsa asla yapamaz onu inan.
Yapamaz mı?
İlk eşi yapmış, bir de ben sabırlı olduğumuz için.
Hmm. Başka kimse çekemez mi onu?
Çekemez, çekmez. Kimse çekmez.
Peki Sevim Hanım, geçen Muzaffer Bey'in böyle bir ani parlamaları var ya, o zaman çok kırıp döküyor.
Of.
Madem dedi Sevim dönmeyeceksen dedi dönme dedi, Esra Hanım dedi ben dedi başka biriyle evleneceğim. Bu cümle ağrınıza gitti mi?
Evet, çok zoruma gitti. Hem beni seviyorsun diyor, hem de öyle laf etmesi çok saçma.
Duydun mu Muzaffer?
Ben asla evlenmem. Ben bundan boşanacağım, asla evlenmem. Asla.
Muzaffer Bey evlenir mi size göre?
Evlensin, hiç umurumda değil.
Evet.
Bana ne gün gösterdi ki ona da gün gösterecek.
Bak, çok ağrına gitmiş.
Evet. Sevim. Şu bayramı beraber geçirelim lütfen bak.
Bir insan kimi kıskanır?
Kimi kıskanır?
Ya ben seni seviyorum.
Güzel bir gün yaşatan eşini kıskanır.
Ablacığım. Ben bunu kıskandığım için biraz baskı kurdum.
Güzel bir gün yaşatmadı bana.
Siz kıskanmadınız mı yani?
Kurmadım değil.
Yok, kıskanmadım.
O kıskanmaz ama ben onu kıskandım.
Gitsin evlensin. Seviyorum, seviyorum ama ilk gitsin evlensin. Çünkü niye biliyor musun? O kadına da ne vereceğini biliyorum. Baskıdan başka bir şey vermeyecek. Sadece kendini düşünüyor, bencil.
Siz o kadını niye düşünüyorsunuz kıskanmıyorsanız? Niye onun yerine hayal kuruyorsunuz?
Evde diyor böyle aşk böceği gibiydik diyor, el eleydik diyor.
Evet, evet.
Doğru mu?
Geçen sene izinde 20 gün Sivas'a gittik, gezdik, dolaştık. Ben onu prensesler gibi baktım Esra abla.
Evet, çünkü ben iyi bir insanım, tamam mı?
Pazar günü Sevim, pazar günü ben senin önüne kahvaltıyı hazırlayıp getiriyordum.
Ben sabırlı bir insanım. Her şeyine sabrettim ben onun.
Evi temizliyordum, belin ağrıyor. Sen yat canım diyordum. Her türlü ihtiyacı karşılıyordum Sevim. Bu kadar kırıcı olma.
Hazırlıyordun. Hazırlıyordun, sağ ol. İyiliğin de, Allah iyiliğin de söylüyorum, kötülüğün de. Hazırlıyordun. İşte yaptırmıyordun bana. Ama bir kadın tutacak kadar da hali vakti yerindeydi. Kendin yapmasaydın o zaman, bir bayan tutsaydın 2 ayda bir, 3 ayda bir. Benim belim ağrıyordu, fıtık vardı.
Şimdi bakın mevzu hastalıkta bakıcılık mevzu değil.
Yapamıyordum.
Bunu bir kere ayırt edelim. Şimdi Muzaffer amcanın bir rahatsızlığı var. Hayat arkadaşlığında iyi günde kötü günde diyoruz ama
Evet.
sadece bu hastalık üzerinden gidip birine bu konuda fazla yüklenirsek artık onun görevi olmaya başlar. Seven insan zaten sevdiğine her türlü şefkati gösterir. Bunu en başta da söyledim. Fakat bu olayın dışında Sevim Hanım'ı kıran ve inciten farklı olaylar var.
Evet, evet.
Muzaffer amcanın aşırı parlaması, bu bazı şeyleri arkadan çevirmesi, Sevim Hanım'ın bunları duyması anladığım kadarıyla Sevim Hanım'ı fazla incitmiş.
Kabul ediyorum ben.